Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Köşe başı üç yüz metrekare arsa içerisinde e, güzel bir villa sunumu için geldik. Villa üç artı bir açık mutfak değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyolu. Tabii köşe başı ama mükemmel bir bahçe duvarı var. Taşlarla yapılmış. Üstüne loca tuğlalar yapılmış. Aynı zamanda otoparkı da mevcuttur değerli arkadaşlar. Dediğim gibi köşe konumdayız. Şimdi yaya giriş kapısından içeri gireceğiz. Otopark alanını da sizlere göstereceğiz. Yani tam bağımsız, tam müstakil olması açısından etraflıca dolaşacağız. Gördüğünüz üzere güzel bir peyzaj alanımız var. Tabii yaban otlardan kurtulmak için altına muşamba sermiş, e, mıcır dökmüş buraya. Tabii hemen otopark alanı demiştim. Otopark kapımız da karşı tarafta. Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. Gene e, kırka kırk kalebodur e, döşemiş otoparkın girişine. Bahçe alanında şöyle bir etraflıca dolaşalım. Tabii dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut değerli arkadaşlar. E, burada e, mesela örnek bu satıldı, diğeri satıldı, yan taraf satıldı. Gerçekten de fiyatı çok uygun. Yani e, kelepir demiyorum ama gerçekten uygun. Çünkü emsalleri artık bu fiyatlarda yedi milyon sekiz milyon istiyorlar. Tabii bu güzel villanın fiyatını da hemen söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel villanın fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. dört milyon iki yüz elli bin T L. üç yüz metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. Sinan, şu muz ağacı ne güzel duruyor, gördün mü? Valla muz da vermiş aynı zamanda. Arkadaşımız güzel bir şey yapmış. Tabi istenilirse burada bir havuz alanı yapabilirsiniz. Ama denize çok yakın değerli arkadaşlar. üç yüz metre mesafedeyiz denize. Gördüğünüz üzere tam bağımsız, tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. Tabi burada şey de yapmış, yani güzel bir barbekü alanı da yapmış. Gördüğünüz gibi, ama ben olsam şuraya bir havuz yapabilirim. Değerli arkadaşlar, şimdi e, elimden geldikçe dışarıları tanıttım sizlere. Şimdi evin içerisine gireceğiz. Evin içerisine girerken üç basamakla yukarı çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Güzel bej mermerler yapılmış. Tabii çelik kapıdan içeri girdiğimizde güzel bir koridor alanımız var. Sinan kardeşimi içeriye davet ediyorum. Diğer villalar gibi değil değerli arkadaşlar. İçeriye, içeriye girdiğimizde çok güzel kılık kıyafeti düzeltmek için bir ayna, boy aynası, çok e, kullanışlı, çok amaçlı raflar yapılmış. Vestiyer alanı, ayakkabılık da burada. Tabii bunun bir avantajı daha var. Hemen giriş katında güzel bir banyo alanı var. Son derece kaliteli seramiklerle yapılmış. Şeffaf temper camla duşakabini yapmış. Çift açımlı vastas pencere, klozet alanı, Hilton dolabı. Ee, gerçekten güzel bir villadan bahsediyoruz. Kat mülkiyetli iskanlı değerli arkadaşlar. Tabii e, buradan hemen salon kısmına geçmek istiyorum. Salon kısmına geçtiğimizde yüz yirmiye altmış porselen seramik döşenmiş, mermer görünümlü. iki üç tane sürgülü kapı vermiş. Yani her cephesinden böyle bahçe alanına çıkacak şekilde. Tavan yüksekliği son derece güzel. E, led ışıklar, spotlamalar mevcut. Açık mutfak demiştim. Açık mutfağa baktığımız zaman Lake malzemende bazı beyaz mutfak dolabı yapılmış. Geniş ve ferah yapılmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen burada fırın, set üstü ocak, dablubaz yeri, bulaşık makinesi, buzdolabı, gerçekten geniş, ferah bir evden bahsediyoruz. Şimdi burayı tanıttıktan sonra üst kata çıkacağız. Villamız üç oda, bir salon, açık mutfaktan olmak üzere değerli arkadaşlar. Tabii yukarı doğru çıkarken burada merdiven altını hemen Sinan kardeşim çağırayım. Çok güzel bir şekilde değerlendirmiş gördüğünüz gibi. Isı pompası yerimiz mevcut. Didim'de doğalgaz olmadığında elektrikli ısı pompasıyla ısınabilirsiniz. Doğalgaz tesisatları komple döşenmiş, çıkışlar dışarı verilmiş. Tabii iki katlı villa, alın kısımları beyaz, üstü siyah olmak üzere güzel basamaklar yapılmış. Antresit renginde korkuluklar var. Spot lambalar e, güzel. Tabii merdiven aydınlatması için de pencere konulmuş. Yukarıya çıktığımızda çok geniş bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Tabii kristal spot lambalar da koymuş. Ee, hemen ne yapıyoruz? Geniş bir koridor alanımız var. İlk yatak odasına geçelim. İlk yatak odasına geçtiğimizde vavyen şeklinde yatak başları şu şekilde döşenilmiş. Spot lambalar, led ışıklar verilmiş. Işık aydınlatma için de güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Yani Fransız balkon. Klima tesisatları duvarların içerisinde gördüğünüz gibi. E, tabi kalorifer tesisatları da döşenmiş. Zeminler komple porselen seramik değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Ne yapıyoruz? Hemen e, ikinci yatak odasına geçeceğiz. İkinci yatak odası son derece geniş ve ferah. Aynı zamanda ebeveyn banyolu ve giyinme odalı değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatak başları bu şekilde yapılmış. Ön tarafta gene bir Fransız balkonumuz mevcut. Normal ufak bir balkonumuz daha var değerli arkadaşlar. Tabi burada pimaş nedir diye sorar iseniz, e, ev alçılı mesela e, kapattınız gittiniz, havalandırma açısından burada bir delik bırakmış. Kamera kayıt sistemleri burada gördüğünüz gibi. E, tabi e, giyinme odalı ve ebeveyn banyolu demiştim. Hemen giyinme odasına geçelim. Önce Sinan banyoyu size göstersin. Ben ileriye doğru gitmeyeyim. E, banyo e, yani klasik duşakabini, klozette çift açımlı vasıtası penceresi. Bayağı da geniş, güzel bir dolap da konulmuş. Giyinme odalı değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Ön tarafta da gördüğünüz üzere güzel bir balkon alanımız var. Sineklikleriyle e, mevcut. Tabi panjur sistemleri vesaire hepsi mevcut. Şimdi genel banyoya girmeden üçüncü yatak odasının içerisine gireceğiz. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere gene geniş, ferah bir şekilde yapılmış. Tabi burada da bir gardırop alanımız var değerli arkadaşlar. Dediğim gibi klima tesisatları duvarların içerisine yerleştirilmiş. E, denize sadece ve sadece üç yüz metre mesafedeyiz. Şimdi genel banyoyu da gösterelim sizlere. Genel banyonun içerisine geldiğimizde güzel, geniş, ferah bir duşakabinimiz mevcut değerli arkadaşlar. Çift açımlı vasıtası penceremiz, klozet alanı, Hilton dolabı. Tabi gayet güzel, gayet geniş bir şekilde tasarlanmış. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde denize üç yüz metre mesafedeyiz. Elimden geldikçe E, güzel bir şekilde sunum yapmaya çalıştım. Yani bütün köşe bucağını sizlere gösterdim. Bu fiyatları siz de takdir edersiniz, gerçekten yok. Yani üç yüz metrekare arsa içerisinde özel otoparklı, geniş bahçeli, sıfır yapı güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir değerli arkadaşlar. Tabii fiyatını tekrar söylemek istiyorum. Bu güzel villanın fiyatı dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.